Teknoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili risk faktörlerinden bahsedeceğiz. Önceliklerde hatırlamamız gereken şey neydi? İş sağlığı ve güvenliğinde bir iş güvenliği uzmanı, bir de iş yeri hekimi bulmam gerekiyordu. İş güvenliği uzmanlarımın görevi benim risk faktörlerimi en aza indirgenmesi ve risklerin tespit edilmesiydi. Şimdi iş yerlerinde çalışan sağlığımızı olumsuz etkileyecek risk faktörlerini nasıl sınıflandırıyoruz bir bakalım hep birlikte. Fiziksel, kimyasal, biyolojik, elektriksel, elektrikle ilgili, ergonomik, psikososyal şeklinde ben bunları sıralayabiliyorum. Fiziksel risklerim arkadaşlar benim e, çalışma ortamında sıcaklık, nem, aydınlatma, gürültü, titreşim, basınç gibi özelliklerin yani bireyin sağlığı üzerinde etkisi bulunmaktadır değil mi? Bunların arkadaşlar özellikle tehlike ve çok tehlikeli işlerde çalışanlar büyük yönde bir risk altındadır. Bu kaynağın tespit edilip bunlara karşı bir önlem alınması gerekiyor. Fiziksel risk faktörleri aydınlatma, titreşim, toz, gürültü ve termal konfor şartları şeklinde sınırlandırabiliyorum, sıralayabiliyorum. Şimdi bunların önüne geçebilmek ve ortadan kaldırmak ve azaltmak için neler yapmam gerekiyor? Özelliklerime bakalım. Birincisi kişisel koruma konusunda uzak, e, uzaklaşmadan, e, yani kendi kişilik korumamdan uzaklaşmadan toplu korumaya öncelik vermeye bakacağım. Daha sonra her türlü önlem alınsa dahi kişisel koruyucu donanımlarımı mutlaka kullanacağım. Bunlar neydi? Eldiven, gözlük, e, kulaklık, ayakkabı, e, üretim ayakkabılarım, e, elektrik geçirmeyen, maskem, e, gözlüğüm, bunlara mutlaka kullanacağım. Daha sonra iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili benim firmamın bana eğitim vermesi ve bununla ilgili mutlaka beni bir muayeneye alması gerekiyor. İş yerinin genelini kapsayan iş sağlığı güvenliği ile ilgili de risklerin değerlendirilmesi yapılması gerekiyor. Ve bu değerlendirmeler sonucunda bir rapor çıkarıyordum hatırlarsanız ve bu raporlar genellikle benim yılda bir kez çıkarılıyordu. Bunu da unutmayalım. Aydınlatma neydi arkadaşlar? Aydınlatma bizim iş sağlığı bakımından önemi büyük. Nesnelerin görünebilmesi ve kaliteli bir şekilde çalışmam için benim aydınlatmaya ihtiyacım var. Aydınlatma e, çeşitli şekilde güvenlik riskleri de oluşturulabilir. Eğer aydınlatmanın yeterli miktarda yapılamaması durumunda göz rahatsızlıkları, takılıp düşme, kendimizi iyi hissetmeme, yorgunluk ve psikolojik rahatsızlık gibi sonuçlandırılabilir. Aydınlatmaya karşı alınacak önlemler nelerdir? Bunları bir bakalım. İş yerinde yapılan ve iş ve işle ilgili uygun ve dengeli bir şekilde aydınlatma, uygun bir e, doğal bir aydın ışık kaynağının seçilmesi, düzenli aralıklarda ölçüm yapılması.
İkinci fiziksel risk faktörüm ise titreşimdi. Titreşimde arkadaşlar vücudumuzda e, titreşim vermesi makine kullanımından kaynaklı olmasından dolayı bunu dengelemem gerekiyor. Bununla ilgili alınacak önlemlerim ise e, işi en iyi yapan ve en az titreşimimize maruziyet verecek aletlerin seçilmesi, bu prosesin değişecek tek titreşimleri en düşük seviyeye indirilmesi, hafta içinde titreşim aletlerinin gün sayısının azaltılması, soğuk ortamda titreşime maruziyet e, olan sağ, e, çalışanlarımın sağlığını olumsuz etkilemesi nedeniyle vücut ve iç sıcaklığını soğuktan koruyucu uygun kıyafetlerin giydirilmesi. Arkadaşlar mutlaka iş yerlerinde bana çalışma ortamıma göre uygun kıyafetlerin giydirilmesi gerektirmektedir. Bir gıda mühendisi adayı olaraksa bir diğer etkilenebileceğim e, riskim ise tozlar arkadaşlar. Çünkü biz kimyasallarla çalıştığımız için bunlar solunum sistemimizin tahribatını yaratan zararlı maddeler olabilir. Bu yüzden bunlara maruz kalabiliriz. Bu çeşitli tozları nitelendirmek gerekirse mineral tozlar, metal, metal tozlar, kimyasal tozlar, organik ve bitkisel tozlar ve biyolojik tehlike olarak nitelendiriyorum. Biyolojik tehlike bizim için önemli. Canlı partiküller, küf, spor, mikrobiyolojik açısından nitelendirdiğimiz tehlike sınıfı. Biz bunlara e, maruziyet kaldığımız zaman negatif sağlığımıza e, etkisi olabilir. Karaciğerlerimizde iltihaplanma, ağır metal hastalıklarına sebep olabilir. E, ve arkadaşlar havalı asılı kalması nedeniyle de bunda toz patlaması meydana gelebilir. Gürültü ise arkadaşlar, gürültü istenmeyen bir rahatsız edici e, hastalık, e, rahatsız edici ses olarak tanımlanır. Bizde işitme kaybına neden olabilir. Gürültünün en olumsuz etkisi işitme kaybıdır zaten ve bunun en aza indirilgenmesi gerekiyor. Buna yönelik çalışmalarım ise ses emici malzemeyi kullanmak, gürültüye yaygın e, gürültüyü en aza indirecek ekipmanla değiştirmek, sesleri düzeltmek, e, iş ekipmanı bakımını düzenli aralıklarla yapmak, çalışanı işe başlamadan önce mutlaka işitme testini almak arkadaşlar. Bir iş yerine başlamadan önce işitme testi, kan testi, akciğer grafisi, bunların mutlaka yapılması gerekiyor arkadaşlar. Bir diğer konum ise termal konfor. Konforun sağlanarak ortamın, yani benim çalıştığım ortamın iyileştirilmesi, nem, ısı kaynaklı ve kişisel faktörler yani kıyafet, kilo, yaş, metabolizması önceliğin alınarak termal konforumun sağlanması gerek. Burada arkadaşlar eğer bu sağlanamazsa ben kendimi psikolojik olarak olumsuz etkileyebilirim e, ve soğuk bir ortamda kimse çalışmak zaten istemez. E, ürperme, titreme ve enerji gereksiniminde olumsuz etki sağlayabilir ve bu benim iş verimliliğimi düşürebilir. Kontrol önlemlerinin alınması için çevre kontrolü, görevin kontrolü, idari kontroller ve mühendislik kontrollerimin sağlanması gerekiyor.
Çevre kontrollerim havalandırma, iklimlendirme ve seslendirme kontrolleri olarak sıra, e, nitelendiriyorum. Görev kontrollerim ise giydiğim kıyafetler ve kullandığım ekipmanlar şeklinde bu süresinin, bunun süresinin kontrolünü yapıyorum. İdari kontroller ise arkadaşlar, yani idarenin, benim e, idari personellerimin e, işinin zamanlamasını yapması, planlamasını ve programlamasını ve benim mutlaka gürültüden kaynaklı dahi olsa tozdan vesaireden mutlaka bana küçük küçük dinlenme ve zamanlama kontrolünü sağlaması gerekiyor. Bir diğer konum arkadaşlar kimyasal risklerim. Kimyasal risklerim tehlikeli kimyasal madde olarak çevre ve organizmaya zarar veren ve benim vücudumda e, oksitleyici ve alevlenebilir özelliklerinden dolayı da toksik ve zararlı bir madde, kanserojen ve mutajen etki yaratmaktadır. Kimyasal maddelerin türleri hassas kimyasallar, yanıcı maddeler ve peroksit kimyasallar olmak üzere ayrılıyor. Hassasları kimyasallara ben baz diyorum. Yanıcı maddeler ise suyla, suyla tepki, tepkimeye girenler, yani bunlar oksitleyiciler diyorum. Peroksit yapan kimyasallar ise asitler yani kanserojenler diyorum. Arkadaşlar şu tablonun sizin için ödevinizde. Patlayıcı, parlayıcı, patlayıcı, toksik ve aşındırıcı bütün tabloyu özet bir şekilde anlatmıştık. Arkadaşlar şu alev şeklinde olan zaten alevin parlaklık ve etkisi olduğunu bildiğimiz için böyle bir parlayıcı etkisi ancak alevden çıkar. Bunu e, aklımıza tutuyoruz. Aşındırıcı ise ellerimizin aşınmasını hiçbir zaman istemeyiz. El simgesi gördüğümüz zaman aşındırıcı olduğunu aklımıza getiriyoruz. Patlayıcı zaten şekilde görüldüğü gibi bir patlayıp etrafa saçılıyor. Toksik ise arkadaşlar iskelet kafası şeklinde. Radyoaktifleri hastanelerde gördüğümüz üzere radyoaktif ışınlara maruz kalmaya yönelik radyoaktif tehlike içerir, hamileler giremez gibi e, M R'larda ve röntgen cihazlarının önünde göreceksinizdir. Tehlike her zaman Türkçe'de dil bilgisinde bile ünlemle gösterilir. Oksitleyici, elektriksel tehlike, düşük sıcaklık kar tanesi, lazer ışınında mutlaka göz, gözlük takılması gerekiyor çünkü gözlerimize zarar verir. Biyolojik riskten bahsetmiştik. Mikotoksinler, e, toksinler, bakteriler, küfler örnek verebilir. Zararlı ve tahriş edici şeklinde benim tehlikeli kimyasallarımı mutlaka bana göstermeleri gerekiyor. Kimyasal maddelerin toz halinde olması benim solunum sistemim, cildimi ve sindirim sistemimi etkilemektedir. Bunları unutmuyoruz. Arkadaşlar bu riskleri genel olarak nitelendirilirse bu tabloyu mutlaka defterimize çizelim. Sağlık riskleri, güvenlik riskleri ve çevresel riskler olarak ikiye ayırıyorum. Meslek hastalıkları benim sağlık risklerimi olarak nitelendiriyor. Buna iş kazalarını örnek veriyorum. Güvenlik riskleri, iş kazaları yani yangın, patlama, bunlar benim güvenliğimi tehlikeye atabilecek oksitleyici maddelere örnek verebilirim. Çevresel riskler ise ekosistemin dengesinden kaynaklı bozulmadan kaynaklı riskler olarak nitelendiriyorum.
İş yerinde bu gibi önlem, e, kimyasal risklere karşı ne gibi önlemler almalıyım? Uygun bir organizasyon yapmalıyım, güvenli ekipman kullanmalıyım ve buna uygun teknolojiyi kullanmam gerekiyor. Kontrol ve denetimimi sağlamam gerekiyor. Mümkün olduğu kadar az sayıda kim, e, çalışan bulunması gerekiyor kimyasal maddelerle çalışan. İş yerimi mutlaka düzenli ve temiz tutmam gerekiyor. Ayrıca arkadaşlar az önceki saydığım dört madde risklerin değerlendirilmesi, topluluğa öncelik verilmesi, kişisel koruyucu ekipmanların ve eğitimin verilmesi ve periyodik muayenelerin yapılması şeklinde nitelendiriyorum. Biyolojik riskler ise arkadaşlar en temel genel tanımı ise bakteri, virüs, mantar, parazit, toksin ve kapsayan canlı organizmalardır. İnsan sağlığını etkiler ve bulaşıcılık durumunda tedavi yöntemi dört gruba ayrılıyor arkadaşlar. Biyolojik etken diye dört gruba ayırıyorum. İnsanda hastalık yapan, bulaşıcı ve tedavi edilecek şekilde nitelendiriyorum. Bu haftaki konumuz buraya kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Defterlerimize not almayı unutmuyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.